Günaydın prensesim.
Geçmiş olsun.
Kızım. Çok güzel değil.
Tıpkı annesi gibi.
Kızımı rüyamda gördüm Cemil. Kocaman olmuş bana doğru koşuyordu. Saçları upuzundu. Yüzünü göremedim ama gülüşünü duydum. Sanki gerçek gibiydi. Bunca zamandan sonra ilk kez gördüm onu rüyamda.
Belki de artık mutlu olman gerektiğini anlatmaya çalışıyordur sana. Eminim o da çok üzülüyordur bu durumuna.
Yapamıyorum ki. Bütün eşyalarını gönderdim. Görmezsem acım biraz hafifler diye. Ama olmuyor. Her gün biraz daha artıyor sanki acım. Hiç bitmeyecek gibi.
Benim acım anca sana sarıldığımda, senin yüzünü gülerken gördüğümde hafifliyor. İffet. İstersen yarın sen gelme. Kızımızı ben gömerim. Hem kendini biraz iyi hissettiğin zaman ziyaretine gelirsin ha.
Kendi ellerimle vereceğim kızımı toprağa. Bebekken de bensiz uyuyamazdı. Huzursuzlanırdı.
Son görevimi yerine getireceğim Cemil.
ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. الفاتحة. Amin.
İffet hadi. Hadi İffet yürü.
Kızım.
Güzel kızım.
Ben diyorum ki bir pikniğe mi gitsek acaba ha? Hem bir değişiklik olur. Ha kızım? Kış da kapıya dayandı malum. Eve kapanıp kalacağız.
Yağmur altında piknik bana bir yerden tanıdık geldi. Hem ablamla Cemil abi severler. Öyle barışmışlardı zaten.
Ne diyorsun İffet? İstersen Serpillere de haber veririz.
Olabilir.
Efendim abi.
Merhaba Cemil. Bana bak. Yarın ilk iş bana geliyorsun. Konuşmamız lazım.
Hayrola abi?
Telefonda söyleyemem. Yarın geldiğin zaman konuşuruz, oldu mu?
Tamam.
Hadi hoşça kal.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Hazar ne yapmaya çalışıyorsun? Bu iş olmayacak Rıza. Atla atına, bas git benim toprağımdan hadi. Benim işim seninle değil.
Nimet kızım.
Lafı fazla uzatmaya gerek yok.
Hani sana ters davranan bir hoca vardı. Hiç bahsetmiyorsun ondan bize.
Hiç. Çok iyi birisi aslında o. Ben hata yapınca kızdı tabii. Haklı. Ama artık çok iyi davranıyor bana.
Gördün mü bak. Pes etmedin, her şey yoluna girdi. Öyle değil mi İffet kızım?
Ha?
Kızım senin neyin var?
Dur ben bakarım, dur. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti günün?
İyi, senin? Ne oldu, bir şey mi var?
Bugün lokantaya geldi.
Kim?
Semiha denilen o kadın.
Niye gelmiş?
Bana gerçekleri anlatacakmış.
Ne gerçeği?
Güya siz birlikteymişsiniz.
Yok ya.
Gerçekten ben bu kadını öldüreceğim.
Cemil bulaşma. İstediği de bu zaten, huzurumuzu kaçırmak.
Hangi hakla senin karşına çıkıyor?
Ne olur bir sakin ol. Sen kendin söyledin işte. Hiç kimse değil o. Söylediği yalanların tek kelimesine bile inanmadım. Ben sana güveniyorum. Sana.
Canım karım benim.
Bizi hiç kimse ayıramaz.
Ayıramaz değil mi? Uyumadın mı sen hala?
Uyuyamadım, aklım sende kaldı. Neredeydin?
Biraz işim vardı.
Cemil bana doğruyu söyle. O kadının yanına mı gittin?
Evet. Uyarmak için gittim. Senden, benden, ailemden uzak durmasını söylemek için gittim.
Tamam.
İffet, biliyorum çok hata yaptım. Affet beni. O kadını da başımıza ben savdım. Ama sen mutlu ol yeter ki.
Biliyorum.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Bela geliyorum demez.
Hoş geldiniz, buyurun.
İyi günler. Kızım senden bir şey isteyeceğim. Çiçeğe göz kulak olur musun? Ben emniyete kadar gideceğim de.
Tabii ki. Hayırdır?
Yok, önemli bir şey değil. 1-2 saat içinde dönerim.
Tabii. Tatlı yemek ister misin?
İstemiyorum. Ben babamı istiyorum.
Kızım babanı bir an evvel göresin diye ben şimdi gidiyorum. Onu alıp geleceğim. Tamam mı? İyi günler.
Çok sevmiştin ya sen benim sütlacımı, hani böyle bol tarçınlı. Hı? Bak sen şimdi Serpil ablayla otur, ben de sana sütlaç getireyim ha.
Babasını hiç gözüm tutmamıştı bak. Emniyete almışlar. Kim bilir neler yaptı.
Ay ne güzel elbisen var. Efendim Cemil.
Ne yapıyor bakayım benim güzel karım?
Ben de seni arayacaktım. Sedat Bey gelip çiçeği bıraktı. Ama kızma bak, çok önemli bir şey varmış. Oğlunu emniyete mi almışlar ne?
Emniyete mi almışlar?
Ay saçmalama Cemil. Küçücük kızı var. Nasıl üzgün bir görsen içim parçalanıyor vallahi öyle görünce.
O şerefsizin ne yaptığını bir bilsem.
Ne yapmış sen nereden biliyorsun?
Lokantaya gelip sana anlatmak istediğim şeyler var zaten.
Cemil ne oluyor?
Telefonda olmaz.
Ay Cemil meraktan öldüm. Ne oldu Allah aşkına?
İffet, ben daha önce sana bir şey demedim. Çünkü üzülmeni istemedim. Ama kesinleşince anlatacaktım.
Cemil anlamıyorum. İyice korkutuyorsun beni.
O DNA sonucu olumsuz çıkmıştı.
Yani?
Yani o ceset bizim kızımız değildi. Polis hala yaşıyor olabileceğini düşünüyor.
Sen bunu benden nasıl saklarsın Cemil?
Ben sadece seni korumak istedim.
Şimdi niye söylüyorsun o zaman? Halil'le ne ilgisi var?
Çünkü Halil de şüphelilerden biri.
Ne şüphelisi? Cemil söyle artık, iyice korkutuyorsun beni.
İffet Çiçek bizim kızımız olabilir.
Ne deseniz haklısınız. İnanın çok pişmanım. Onun mutlu olmasını istiyorum. Bunun için canımı bile veririm.
Çiçek benim kızım. Çiçek benim kızım.
Ne oluyor burada? Lan şerefsiz.
Cemil Çiçek görecek ne olur.
Ben sana bu adamla görüşmeyeceksin demedim mi?
Çiçek bizim kızımız.
Biz senin yüzünden 5 seneden beri ne çekiyoruz biliyor musun?
Baba hadi gel sen de oyna.
Geleceğim yavrum.
Çiçeği bize bırakacaktın değil mi?
Evet, unutmuşum bir an. Kızım, bu gece benim bir işim var. İffet ablalarda kalır mısın?
Hı. Kalmam.
Ama yarın gelip alacağım seni, söz. Bugün nasıl geleceğim dedim, geldim. Biliyorsun sana verdiğim sözleri hep tutuyorum. Hem İffet ablaya ayıp oluyor. Artık kocaman kız olduk. Böyle davranmamamız lazım.
Tamam ama sabah alacaksın.
Alacağım.
Hiç sıkılmayacaksın, merak etme.